Arkadaşlar merhabalar. Program geliştirme tekrarımıza devam ediyoruz. Birinci tekrarımızda, yani tekrar birde biz bir ve ikinci bölümü bir araya getirdik. Şimdi bugün ikinci tekrarımız. Devamında üç ve dört. Yani amacım şu: on iki videoda anlattığım program geliştirme dersini oynatma listesinde iki bin yirmi bir program geliştirme yazar. Yeterlidir arkadaşlar. on iki videoda anlattım. O on iki videoda anlattığım programı dört videoda özetlemek. Tamam arkadaşlar. İnşallah bayramdan sonraki süreçte sınava yakın dönemde Haziran ayı gibi de Oscar adayıyla beraber programda ne soruluyor, ne ne kadar soruldu, neler gelebilir bunları size anlatmaya çalışacağım. Her zamanki gibi en başta bazen sonda diyorum. Arkadaşlar kanala ciddi destek sağlıyorsunuz. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Ee, aynı aileden üç kişi beş kişi üye olan var. Hiç olmayan var. Sözümüz hiç olmayana, olanlara çok ayrıca teşekkür ediyorum. Arkadaşlar abone olursanız, sadece orada abone ola tıkladığınızda bazen bildirimleri de açarsanız mesajlar gelir size. Ama bildirimi açın açmayın bilmiyorum ama abone ola tıkladığınızda e, bana ciddi anlamda destek olmuş olursunuz. Çünkü ben de bu videoları çekiyorum. Ne kadar çok kişiye ulaşsam o motivasyon. Yani öğretmeniz ders anlatıyorsunuz. Sınıfta kimse yok. Ne kadar motive olursunuz? Ama sınıf hınca hınç dolu, ne kadar e, motive olursunuz? Benim de amacım birazcık o. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Program geliştirme. Bir de ne, tekrar bir de ne yapmıştık arkadaşlar? Program geliştirmeye başlamıştık. Temel kavramları görmüştük. Devamında arkadaşlar biz program geliştirme sürecinden birazcık bahsettik. Ee, o süreç sürece değindik olabildiğince. İşte program çeşitleri dedik, örtük program dedik, ekstra program dedik. Planlardan bahsettik. Özellikle ders planının giriş kısmı çok çok önemliydi. Şimdi bugün ikinci tekrarımız, buradan da soru geliyor ve burası da önemli arkadaşlar. Ne göreceğiz, ne yapacağız? Şimdi Bismillah diyerek başlayalım. Şimdi program geliştirmenin bir ve ikinci bölümü birinci videoda anlattık. Şimdi üçüncü bölüm. Ne var burada? Program geliştirmenin temelleri var. Arkadaşlar psikolojik temelden soru soruldu. İki soru ama daha çok soru nereden soruluyor? Felsefi temelden. Şimdi ben şöyle diyorum, bakın. Türkiye'nin yedi bölgesi var değil mi? Program geliştirmenin de yedi tane temeli var. Biz bir program geliştiriyoruz. Herkes kendi branşını düşünsün. Bakın size şöyle dedim ilk videoda. Program geliştirmeye bir e, kavram haritası oluşturun. Benim Telegram grubunda aslında paylaştığım ya da şu anda da paylaşabilirim. E, kavram haritaları var, bilgi haritaları var. Sınıfın, materyalin, programın. Bunların faydası olur ama mühim olan sizin kendinizin yapması. Mesela A dört kağıdına bunu yapmaya çalış. Program geliştirmenin temellerini oraya yaz. Arkasına felsefe akımları ve eğitim felsefeleri yaz. Bu şekilde şablonu kafada oturtursan içini doldurursun. Ben şablona şöyle başlıyorum. Şuradan size bahsedeceğim.
Arkadaşlar şuradan program geliştirmenin Türkiye'nin yedi bölgesi var. Program geliştirmenin yedi temeli var. Bizim bir programımız var. Branşınızı düşünün. Tarih, Türkçe, matematik, fen, aklına ne geliyorsa rehberlik. Senin hazırlanan, sana hazırlanan programın yedi tane temeli olacak. Birinci temel, tarihi temel. Şimdi bize, biz Türkçe branşı olalım. Bize bir program hazırlatılıyor. Program geliştiriliyor. iki bin on sekizde geliştirildi ya bütün programlar talim terbiye tarafından. Tarihi temel şu, sıfırdan bir şey yazmıyoruz. Geçmişe bakıp geleceğe yön veriyoruz. Geçmişten ders çıkarıp gelecekteki hataları, eksiklikleri gidermeye çalışıyoruz. Bir programı hazırlarken daha önceki programlara bakıp onlardan neler iyi, neler kötü onu bir görüyoruz. Diyoruz ki iyileri aynen alalım, iyilere devam edelim ama eksi olanları düzeltelim. Aksayan yerleri iyileştirelim, revize edelim. İşte biz buna tarihi temel diyoruz. Tarihi temel yansıtıcı düşünceyi geliştirir. Nedir yansıtıcı düşünce? Hatalardan ders çıkarma. Bizim var olan programımızı uyguluyoruz. İyi olanlarını alıyoruz. Yeni programa aksayan yerlerini iyileştirerek yansıtıyoruz. Bu tarihi temel. İkinci temel toplumsal temel. Kardeşim, Türkiye'de bir program hazırlıyorsun. Türkiye'de matematik programı, fen programı, mat-, e, Türkçe programı ne geliyorsa aklına. O program Türkiye'nin örf, adet, gelenek, görenek, toplumsal yapısına uygun olacak. Yani mesela ben şöyle diyorum, ilkokuldaki kitaplarda bayram geliyor değil mi? Ramazan'a ait bilgiler olacak, bayram sevinci diyecek, okuma parçalarında yaşlıların eli öpülür diyecek. Bunlar Türk kültürünü yansıtan öğeler. İşte programımızda Türk toplumuna ait değerler, bilgiler, e, gelenek, görenekler olacak. Bu toplumsal temel. Toplumla çelişmeyecek. Yoksa hazırladığın program toplumu iyiye götürmek için hazırlıyorsun. Toplumla çelişirse olmaz. Üçüncüsü, işin ucunda para var. Ekonomik temel. Türkiye'de geliştirilen programlar, hangi program olursa olsun, bakın iş gücü istihdam dengesini sağlayacak. Yani programdan yetişen birey iş sahibi olacak. Öyle deniyor. Maddi olanaklar burada aklınıza gelsin. Programdan yetişen bir birey bilinçli bir yurttaş olacak. Yerli malı, yurdun malını kullanacak. Girişimci bir ruha sahip olacak. İşte lüzumsuz ise ışığı söndürecek, suyu kapatacak. Ne yaptık? Yerli malını tercih edecek, ekonomik temel ve işe yönelik e, programlar olacak. Yani şu an mesela ara eleman yok değil mi? Meslek liseleri falan deniyor, mesleki eğitim önemseniyor. Ara eleman yetiştirmeye yönelik e, programlar olacak. Öyle düşünün. İş sahibi olacağız. Boşa bir eğitim olmayacak. Öyle deniyor biz. Ekonomik temel o. Psikolojik temel önemli. Bakın.
Buradan iki soru geldi. Psikolojide bilmeniz gereken şey şu. Bizim hedefimiz birdi. İçerik iki, eğitim durumları üç, ölçme değerlendirme dört. Programın dört öğesi var. Arkadaşlar ben diyorum ki eğitim bilimleri derslerinde sonu psikoloji olan iki tane ders var. Birisi gelişim psikolojisi, bir tanesi öğrenme psikolojisi, değil mi? Gelişim ve öğrenme psikolojisi. Şimdi eğer bir soru gelişimden bahsediyorsa, öğrenmeden bahsediyorsa, ben burayı birazcık daha genişletiyorum. Öğretim yöntem tekniklerinden, araç gereçlerden, dersin işleme kısmından bahsediyorsa psikolojik temel. Anlaştık mı? Psikoloji olan her şey psikolojik temel. E burada hedefte felsefe var. İçerikte sosyoloji var. Eğitim durumlarında psikoloji var. Gelişim ve öğrenme, Ö Y T, sınıf, materyal bunlardan bahsediyorsa dersin anlatma süreç boyutundan psikolojik temel. Bireysel temel. Biz bir arkadaşlar biz bir program hazırlıyoruz. Psikolojik temele az sonra bir şey daha söyleyeceğim ama şu an söyleyeyim, az sonra bir daha toparlayayım onu. Bakın hedeflerin öğrenciye kazandırılabilir olması. Ee, o kazandırma sürecini biz psikolojik temel diyeceğiz. Tamam mı? Öğrencinin gelişimine, öğrenme vesaire bunları dikkate alıyorsa biz buna psikolojik temel diyeceğiz. Şimdi bireysel temel ne? Programımızın dört öğesi var. Biz programlar çağdaş anlayışta bireye göre yapılır. Öğrenciye göre yapılır. İşte hedef belirlerken öğrenciyi dikkate alma. İçerikte öğrencinin ilgi ihtiyaçlarını dikkate alma. Yöntem teknikte farklı yöntem teknikte bütün öğrencilere ulaşma. İşte farklı ölçme değerlendirme araçları, yöntemleri kullanma gibi. Birçok öğeden bahsediyorsa buna bireysel temel diyeceğiz. Program geliştirmenin bireysel temeli. Bakın toplumu dikkate alacağız. Toplumun örf, adet, gelenek, göreneklerini dikkate alacağız. Ama programlar bireye de, bireyi de dikkate alacak. Bireyin gelişimine de katkı sağlayacak. Psikolojik temelde sadece eğitim durumlarından bahseder. Bireysel temelde birçoğundan bahsedebilir. Bir arada gelmeyecekler, göreceksiniz. Konu alanı temeli, en çabuk zayıflayan temel. Programın üç G'si, geçerlilik, güncellik, güvenilirliği çok kolay. Yani o üçünün sağlanması ama çabuk değişir. Mesela e, şöyle diyelim, coğrafyada mesela sürekli TÜİK verileri açıklanıyor, coğrafya kitapları eskiyor. Bir iki sene önce anayasa değişti, vatandaşlık kitapları eskidi. Öyle düşünün. Yani bir bilginin, kitaptaki bilginin geçerli, güncel, güvenilir olması lazım. E, yenilik olduğu zaman Ne yapıyor? Oradaki bilgi eskimiş oluyor. Buna konu alanı temeli diyoruz. Konu alanını dikkate alacak. O biyoloji mi? Biyoloji alanındaki bilgilerin geçerli, güncel ve güvenilir olması gerekiyor. Ve felsefi temel önemlidir. Soru gelmiştir, gelecektir, karşımıza çok çıkacak. Hedefte hangi disiplin var? Eğitim durumlarında psikoloji, İçerikte sosyoloji. Hedefte ne var? Hedef, ben buradaki F ile devam ediyorum. Felsefe. Hedefte felsefe var arkadaşlar. Felsefe. Tamam, unutmayın. Peki hedefte felsefe varsa hedefleri belirleme, hedefleri sıraya koyma, hedeflerin tutarlılığını sağlama, hedefleri önceliklendirme, hedeflere yeni hedefler ekleme, hedef, hedef, hedef diyorsa akla ne gelecek? Felsefe gelecek. Ancak bir istisna var. Hedeflerin öğrenciye uygunluğu, öğrencinin düzeyini dikkate alması, öğrenciye kazandırılabilirliği dediğinde akla psikoloji gelecek. Bakın ünlemimi koyuyorum. Sorularda karşınıza çıkacak. Süper de bir ünlem yaptım. Görsel zeka ancak bu kadar kötü olur. Bu bir ünlem. Yazmam lazım. Böyle bir materyal sorusu vardı. Şekil var, bu ne? Belirsiz bir şekilde yazıyla, metinlerle açık hale getireceğiz. Bunun ne olduğunu anlamıyorsun. Ben buraya ünlem yazarsam, he, evet bu ünlemdir. Bu işte metinle zenginleştirme. Onu da araya sıkıştırdık. Şimdi bakın, dikkat. Hedefleri belirleme, hedefleri sıraya koyma, önceliklendirme, tutarlılığını sağlama, hedefe yeni bir şeyler ekleme. Hedef gördüğünde akla ilk felsefe gelir. Ancak hedeflerin öğrenciye kazandırılabilirliği ve öğrenciye uygunluğu falan dediğinde psikolojik temel. Gelişim ve öğrenme var ya, gelişim özelliklerini dikkate alma, öğrenme yaklaşımları, yöntemleri, kuramları falan bunlardan bahsettiğinde ne olacak? Psikoloji olacak. Şimdi hedefe burada geçmeden tarihi temel geçmişin geleceğe ışık tutması, toplumsal temel toplumun örf adet gelenek göreneğine uygun olması, ekonomik temel iş gücü istihdam dengesi, işin ucunda para olacak. Psikolojik temel eğitim durumlarıyla alakalı gelişim ve öğrenmeden bahsedecek. Bireysel temel programın birçok öğesini dikkate alacak. Öğrenciye göre ayarlayacağız. Konu alanı temeli üç G. Geçerlilik, güncellik, güvenilirlik. En çabuk değişen temel burasıdır. Ve felsefi temel programın hedefleriyle alakalıdır. Burada karşımıza felsefeler gelecek. Bir daha söylüyorum. Sadece arkadaşlar hedeften bahsediyorsa o istisna hariç felsefe. Sadece eğitim durumlarından bahsediyorsa gelişimden, öğrenmeden burada psikoloji var ya. Bakın psikoloji disiplini var. Burada psikolojik temel. Hedefte ne var? Felsefe. Burada felsefi temel var.
Şöyle diyelim, konu içeriğin geçerli olması, güncel olması, tutarlı olması, güvenilir olması, içerikten bahsediyorsa konu alanı temeli. Ama bunların işte hedef öğrenciye göre düzenlenmeli. Eğitim durumlarında öğrenciye göre farklı yöntem, teknik kullanılmalı. İçerik öğrencinin anlayacağı bir şekilde olmalı. Birçoğundan bahsediyorsa o zaman biz ne diyeceğiz? Bireysel temel. Tamam, bunu da söyledik ve geçtim. Şimdi bakın, felsefeyi ikiye ayırıyoruz. Felsefi akımlar, eğitim felsefeleri. Hep şöyle derim. Bak hep şöyle derim. Yüzde yirmi beş burası, yüzde yetmiş beş burası soru. Arkadaşlar bunu arttırabilirim. İnan, inan arttırabilirim. Şöyle yapabilirim. Bak yüzde on burası gelir mi? Gelir. Yüzde doksan burası. Soru olarak gelecek yer. Her yer önemli ama dikkat. Şimdi kodlama yapacağım. İnşallah güzel anlatacağım. Dört tane felsefe var. En son naturalizmi de ekleyeceğim buraya. İdealizm. Arkadaşlar Platon. Batı Platon der, Doğu toplumları bizler Eflatun diyoruz değil mi? Platon'da idealar alemi var. Buraya din de, buraya soyut de, buraya metafizik de. Realizm, somut, maddeci de, materyalist de. İdealar alemi. Arkadaşlar Platon der ki yukarıda bir alem vardır. O alem idealar alemidir. O alemde mükemmel bir varlık vardır. O Tanrı'dır. Tanrı'ya ait değerler iyidir, doğrudur, güzeldir, gerçektir. Onlar mutlaktır. Asla değişmez. Evrenseldir. Ramazan ayındayız. Dini değerler değişir mi? Bak burayı dinle kodla. Asla değişmez. Yüzsek oruç bozulur mu? Sakız çiğnesek bozulur mu? O olur mu? Bu olur mu? otuz gün tartışıyoruz, devam ediyoruz ondan sonra. Hiçbir şey de değişmiyor. Dolayısıyla değişmez. Dini değerler değişmez. Evrensel, mutlak, sorgulamıyoruz onları. Aslında sorguluyoruz da değişmezler. Mutlaktır. Dünyadaki her şey, sen, ben, doğa, her şey, bir uğur böceği bile Tanrı'nın bir yansımasıdır. Allah'ın bir yansımasıdır. Şimdi Tanrı'ya nasıl ulaşırız? Somut ulaşamayız. Metafizikseldir o. Akılla, sezgilerimizle. Gerçek zihindedir, akıldadır. Sezgilerle beraber Tanrı'ya, Allah'a, Yaradan'a ulaşırız. Ona ait değerler mutlaktır. Realizm, Aristo, Platon'un öğrencisi der ki, ya ben İyi, doğru, güzel bir diyebileceksem somut olana diyeceğim. Var olan, deney gözlemle ispat edilen, nesnel olan her şey iyidir, doğrudur, gerçektir. Pozitif bilimler, somut materyalist. Kalem var, görüyorum. Mouse var, görüyorum. Telefon var, görüyorum, dokunuyorum, arıyorum. Bu vardır, iyidir, doğrudur, gerçektir. Akıl, sezgi yok. Bilginin kaynağı deney ve gözlem. Pragmatizm, faydacılık. John Dewey. Arkadaşlar bugünkü eğitim anlayışı. Ben bir şeye iyi, doğru diyeceksem çıkarımı olacak. Çıkar olan her şey iyidir, doğrudur, gerçektir. Benim çıkarım olan senin aleyhine olabilir. Maalesef günümüzde çıkar dünyası. Maalesef, maalesef. Buraya e, bir böyle toplumsal mesaj vermek isterim ama bu kadar da pragmatist olunmaz. Yani etrafımızdaki insanlardan ben kendi adıma söylüyorum. Başta eğitim camiası olmak üzere bu kadar pragmatist olunmaz Allah aşkına. Yani birazcık da idealar alemi var. Lütfen çıkar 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 da yani para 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 da bir yere kadar para. Lütfen Allah rızası için hakkımda konuşulanlara da inanmayın. Onu da söyleyeyim size. Ben doluyum şuraya kadar. İdealar alemi, soyut din, realizm, deney gözlem, pragmatizm, fayda, çıkarcılık. Sana göre bana göresi var. Sana göre doğru olan, çıkarın olan her şey doğru. Zafere giden her yol mübah senin için. Allah korkun yok. Ama yararcılık, faydacılık var. Burası böyle diyor. Sınava hazırlanıyoruz. Sen emek veriyorsun, ben kopya çekiyorum. Arkadaşlar idealizme göre senin yap, benim yaptığım ahlaki değil, etik değil, doğru değil, günah değil mi? Öyle kabul edin. Ama pragmatizme göre yakalanmamışsam benden iyisi yok. Benim için kopya en güzeli. İşte böyle bir durum. Faydacılık var, esneklik var, görecelilik var. Eksistansiyalizm varoluşluk. İnsan hürdür, özgürdür. O hürriyetini, özgürlüğünü kullanmalıdır. Karar alıyorsan, sorumluluk alıyorsan, sonuçlarına katlanıyorsan özgürsün. Yani özgür olan insan da vardır. Var olmanın ön koşulu özgür olmak. Tamam, buraya da özgürlük diyelim. Bir toparlama yapıp daha önemli konuya geçiyorum. İdealar, idealar alemi soyut alem. Akıl sezgiyle Tanrı'ya ulaşırız. Hiç değişmez. Nesnel, evrensel. Realizm deney gözlem. İspat var, deney gözlem var. Pragmatizm çıkarcılık var. Fayda var, görecelilik var. Sana göresi bana göresi var. Onlara Allah'a havale ettik. Eksistansiyalizm varoluşçuluk. Özgürlük.
Önce var olacaksan özgür olacaksın. Karar alacaksın, aksiyonda bulunacaksın, sorumluluk alacaksın, onun sonuçlarına katlanacaksın. E sen karar alıyorsan, bir takım eylemlerde bulunuyorsan, aksiyona girişiyorsan e, özgürsün, özgürsen varsın. Burada bir de naturalizm var, doğacı anlayış. Jean-Jacques Rousseau, çocuğun doğasına göre eğitim verelim. Çocuğun doğası gereği çocuk özgürdür. Çocuğun doğasına uygun eğitim verelim. Ve burada oyun çok önemlidir. Çocuğun oyun her şeyidir. Yaşam amacıdır. Oyun yoluyla öğretmek, oyunu işin içine katmak naturalizmde önemlidir. Beden eğitimi alanda soruldu. Besyo alanda dikkat edin naturalizm. Şimdi ben şöyle diyorum. Arkadaşlar Platon, Eflatun, şey Eflatun diyorum, Aristo. Platon, e, Eflatun, Ar- Aristo. Aristoteles. Platon diyor ki bakın yukarıda Allah var diyor. Yukarıda Allah var. Ona ulaşacaksın. Akılla, sezgilerinle ona ulaşacaksın. Doğru burada. Düşünceyle, akılla, sezgilerle. Aristo diyor ki ya ben bir şeye, hocam diyor ben şeye, bir şeye göreceğim, dokunacağım. Dokunma var. Materyalist, somut, deney, bugünkü pozitif bilimler. İkisinin de elinde kocaman kitaplar var. Az sonra bunlara klasik eser diyeceğiz. Tamam. Şimdi felsefeler yüzde doksan soru diyorum ya. Daimicilik. Bakın uzun saçlıları eğiteceğiz. Bunlar entel insanlar. Bunlara değişmeyen evrensel bilgileri vereceğiz. Bunları büyük kitaplarla, klasik eserlerle eğiteceğiz. Ve eğitimin amacı üstün zekalı, elit, seçkinleri eğitmek. on sekizinci yüzyıla kadar egemen oldu. Ben bin yedi yüzlü yıllar diyeceğim. Tamam, geçtim. Esasçılık bizim anne babamızın eğitimi. Yeni kuşaklara ortak bilgileri, kültürel değerleri aktarmak. Yetenekli olanları eğitmek. Çocuk boş levha, tabula rasa, al hocam eti senin kemiği benim. Hoca disiplinli, otoriter, sıkı çalışma var, ezber var, sunuş var, anlatım var. Anne babamız, onların eğitimi. Bugünkü eğitim, ilerlemecilik. Aman çocuğa dokunma. Demokratik ve sosyal hayatı gerçekle, yaşamı gerçekleştirelim. Çocuğa dokunmayalım. Onu dikkate alalım. Ona farklı yöntem, teknik e, düzenleyelim. Kuralları onunla belirleyelim. Sürece onu dahil edelim. Programlarımız esnek olsun, işbirlikçi öğrenme olsun, üst düzey düşünme becerisi kazandıralım. Çocuğun çok yönlü gelişimi. Bugünkü eğitim atandığında bunu yapacaksın. Ve yeniden kurmacılık. Vardır ya Amerikan filmlerinde, lanet olası diyor ya. Lanet olası Amerika Birleşik Devletleri'nin felsefesi. Ben öyle diyorum. Batı'nın felsefesi. Yeniden kurmacılık. Toplum, toplumsal değişim, toplumsal dönüşüm, toplumsal problemlere çözüm üretme, sosyal reformu sağlamak. Neyle? Eğitimle, okulla, öğretmenle. Tamam. Şimdi Kitaplar şöyle der. Bitiriyorum, az kaldı. İlk ikisi geleneksel, ben de öyle diyorum. Son ikisi çağdaş. Biz neredeyiz? İlerlemecilikteyiz. Doğru mu? Kesinlikle doğru. Yeniden kurmacılığa doğru gidiyoruz. Peki ben diyorum ki bunu biraz değiştirelim. Türkiye'de etkili olan iki tane akım var. Esasçılık bizim, esasçılık bizim anne babamızın eğitim anlayışı, yani anne babamızın dönemi. İlerlemecilik şu an biz atandığımızda yapacağımız şey. İlerlemecilik bu bizim eğitimimiz. Şimdi Türkiye'de bu iki kırmızı etkili oldu. Peki daimicilik bin yedi yüzlü yıllar değerli hocalarım, arkadaşlar on yedinci yüzyıl, on yedinci yüzyıl, şey on sekizinci yüzyıl bin yedi yüzden sonraki, birden sonraki süreç. Ben diyorum ki bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali, Fransız İhtilali, Fransız aydınları. Kimi eğitiyoruz? Kurgu yapıyorum. Saçları uzun olanları. Bakın patenti bana aittir. Ee, onu da söyleyeyim. Yıllardır böyle anlatıyorum. Akılda kalacak. Kurgu yapıyorum ama. Saçları uzun olanları eğitiyoruz. Büklüm büklüm saçları var. Bu kişiler kim? Bunlar sen ben değil. Bunlar entel insanlar. Entel oldukları için entelektüel eğitim, tüel eğitim veriyoruz onlara. Onlara evrensel bilgileri aktarıyoruz. Onları Metin Hoca'nın otuz kırk liralık kitaplarıyla değil, klasik kitaplarla eğitiyoruz. Hukuk, felsefe, tıp, demin vardı ya ansiklopediler böyle. Klasik kitaplarla eğitiyoruz. Onlara değişmeyen nesnel, evrensel bilgileri aktarıyoruz. Uzun saçlılar. Geldik esasıyla, hocam al bu çocuk sana emanet. Eti senin, kemiği benim. Bizim çocukluğumuzdaki Kur'an kursları. Bizi böyle camiye tıkarlardı. Özür diliyorum ama öyle yaparlardı. Ne öğrendiysem orada öğrendim. İyi ki gittim ama bizi birazcık daha sevdirseydiler, birazcık daha pedagojik ilkelere dikkate alsalardı çok daha iyi olurdu. Bizi oraya koyuyorlar, oku, bir sayfa okuyorsun, bekliyorsun böyle. Eller dizin üstünde. Ondan sonra sure okuyoruz böyle. Allah'ım Allah'ım, bütün hıncımızı sureden çıkarıyoruz. Teneffüs yok, o yok, bu yok. Onların da geçmişe e, <laughs> intikal edenlere rahmet olsun ama hakikaten bizi e, esasici yerleştirir. Böyle duruyoruz. Öğretmeni falan sıkıldım. Öyle bir şey yok. Teneffüste hocanın aklına gelirse. Şu ankilere lafım yok. Hepsi güzel, gayet iyi. Teneffüsü var, çikolatalar veriliyor, dondurma. Yeter ki camiye git. Yani bu güzel bir şey.
Dönüyorum buraya, bak sosyal mesaj da verdim. Esasçılık arkadaşlar anne babamızın eğitimi. Al hocam eti senin kemiği benim. Ya e, gitmek istemiyorum, çalışamıyorum, öğreneceksin. Dayak yediğimi biliyorum. Kemal Hoca var, yaşıyor şu an. Ona da selam olsun. Şöyle bir dayak yedik. Allah'ım yani o, bilmiyoruz yani. Ama dayak var, disiplin var, ezber var, sıkı çalışma var. Öğreneceksin. Nasıl öğreneceksin? Öğreneceksin. Nasılı yok. Zorla, disiplini ederek öğreneceksin. Bugünkü eğitim ilerlemeci. Ya aman çocuğa dokun. Çocuk, çocuk, çocuk. Öğrenci merkezi, onu sürece kat, onunla beraber süreci esnek, işte çocuğu dikkate al, etkinliklere koy, sorumluluk ver, problem çözme becerisi kazandır. Çocuk merkezli, öğrenci merkezli eğitim bugün. Ama bakın biz çocukla uğraşırken Amerika, Batı yeniden kuruyor. Neyi? Çocuğu değil bak, toplumu yeniden kuruyor. Burada A, B, D var. Burada toplum var. Toplumun değişimi, dönüşümü var. Toplum, değişim bir akarsu gibidir. Sürekli bak akar gider. O değişimde eğitim bir çöp olmayacak. Eğitim değişimin önüne geçecek. O değişimi eğitimle, okulla, öğretmenle toplumu istediğimiz yöne doğru sürükleyeceğiz. Keşke böyle yapabilsek. İşte yeniden kurmacılık bunu diyor. Şimdi bir özet yapacağım. Daimicilikte uzun saçlılar, entel, evrensel eğitim, klasik kitaplar. Esasilik anne babamızın dönemi, öğretmen otoritesi, disiplin, sıkı çalışma. İlerlemecilik bugünkü anlayışımız, öğrenci merkezli anlayış, öğrenci öğrenci diyoruz. Yeniden kurmacılık toplum odaklı, toplumsal değişim dönüşüm, toplumun reformu, dizaynı eğitimli olacak. Şimdi arkadaşlar şu çizgiyi yine çiziyorum. İlk ikisinin farkı ne? Daimicilikte daima aynı bilgileri aktarırız. Hiç değişmez. Noktası virgülüne evrensel bilgiler. Evrensel hiç değişmez. Esasilikte esas olanı anlat. Toplumun işine yarayanı kültürel değerleri. E kültür az da olsa değişir. Şunu bileceksin. Daimicilikte bilgi hiç değişmez. Esasilikte kısmen değişir. Öğretmen daimicilikte çok kötü değildir. Bu uzun saçlıları eğitiyor. Bunlar entel çocuklar. Bugünkü kolej çocuklar. Sen bu öğrencinin saçına dokun, adam sana haritadan yer beğendirir. Öğretmen burada iyidir. Ama buradaki öğretmen otoritesi esasilikte daha fazladır. Öğrenci esas duruşta durur. İlerlemecilikte yeniden kurmacılık farkı. İlerlemecilik öğrenci, öğrenci, öğrencidir. Öğrenciye problem çözmeyi öğretmek, öğrenciyi merkeze almak, öğrenciyi hayata hazırlamak der. Ama yeniden kurmacılık toplum, toplumsal dönüşüm, toplum, toplumun yeniden dizayn edilmesi toplum üzerine durur. E şu an ilerlemeciliği kullanıyorsak biz ilerlemeciliğin karşımıza çıkma ihtimali daha yüksektir arkadaşlar. Şimdi şöyle bitireceğim. Felsefe akımları birbirini daha çok bu şekilde etkiler.
Aralarında kesin çizgiler yok. İdealizm ve realizm ikisini de etkiler ama idealizm hiç değişmez evrensel bilgiler. Realizm kısmen değişir işte vesaire, e, esasçılığı etkiler. Pragmatizm şu an ilerlemeciliği etkiler. Biz bugün buradayız. Varoluşçulukta yeniden kurmacılığa daha çok etki eden felsefelerdir. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Yani tekrarımızın ikinci bölümünü bitiriyorum. İnşallah üç ve dörtte görüşeceğiz. Kanala abone olun. Desteğinizi, yorumunuzu, eleştiriniz vardır, iyidir, kötüdür. Bunları muhakkak belirtin. Ben de ona göre elimden geldiğince bir şeyleri iyileştirmeye çalışayım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışın, pozitif düşünün. Ee, o sene bu sene olacak Allah'ın izniyle arkadaşlar. Görüşmek üzere.